Bir kere bir şey söylüyor. Hocalar bir kere bir şey söylüyor. Biz bir olarak ne söylediysek onu yapmak zorundayız. Biz bir daha tekrarlarsak biz bu iş işten çıkamayız. Saat verdik. Son gelen 3 kişi niye geç kalıyorsunuz? Gelen. Ha? Kalmayacaksın. Tam saatinde orada olacaksın. Yani hoca adayıysan her şeyi zaman yapacağız.
Ben de bunları görüyorum abi.
Yağmurluk diye bir şey söylemedim. Yağmurluk alanda olur. Yağmurlukla ilgili bir şey söylemedim. Evet, şimdi geçtik. Şimdi herkes buraya odaklansın. Şimdi lütfen sizden ricam. Genelde bizim ilk maçlarımız hep problemli oluyor. Tamam, çünkü yol geliyoruz. Yoruluyorsunuz yolda. İlk maçların farklı bir heyecanı oluyor. Lütfen lütfen. Böyle maçlar oynadınız. Daha önce de oynadınız. Doğru mu? Çok böyle bir yabancılık çekmeyin. Rica ediyorum size. Tamam mı arkadaşlar? Bu maçtan sonra oynayacağız biz. Tamam. Lütfen herkes kendini buraya versin. Gelme amacımız belli. Tamam mı? Öğrendiklerimizi de iyi takımlara karşı neler yapabiliyoruz, onları göreceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen şu